All my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
If we catch you slipping fast, well you get torture.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz PHOENİX Wing alıyoruz arkadaşlar. Phoenix, PHOENİX Wing sekiz yüz otuz D L'ye alıyoruz. Bakalım Word olacak mı bize? Alıyorum abi ya. Ne kaybedebiliriz ki lan? Aldım gitti oğlum. Görüyorsunuz beyler. Ya bu kadar hızlı bilmiyorum ama verdim gitti anasını satayım. Phoenix Wing'e sekiz yüz otuz Diamond Lock. Bay bay abi. sekiz yüz otuz Diamond Lock verdik bu kanada. Görüyorsunuz artık yeni setimiz böyle. Ee, zaten daha önceden de Phoenix aldığım için ya pek bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakikada kanat aldık. Yani hiç öyle diğer kanallar gibi uzatmayacağım. on dakika yirmi dakika yapmayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten yayınlara da bu kanatla çıkarım büyük ihtimalle. İzlersiniz oradan da. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.